Merhaba, ben Ayşegül Satıcı. Bugün size bir soru sormak istiyorum. Gerçek lüks sizce ne? Pahalı eşyalar, gösterişli mekanlar, etiketler mi? Yoksa sabahları acele etmeden uyanabilmek, huzurla kahveni yudumlamak mı? Gelin birlikte bu kavramı sorgulayalım. Çünkü belki de asıl zenginlik, farkında olmadığımız sade anlarda gizli. Gerçek lüks hangisi? Toplumun bize dayattığı lüks kavramı genellikle pahalı kıyafetler, gösterişli yaşam tarzları ve materyalist bir anlayışa dayanır. Ancak bu anlayış, çoğu zaman gerçeği yansıtmaz. Ekonomik krizler, harcama alışkanlıklarını sorgulamamıza neden olduktan sonra, hayatın gerçekten değerli olan yönlerini fark ederiz. Gerçek lüks, dışsal tüketimde değil, içsel özgürlükte ve bağımsızlıkta yatmaktadır. Gerçek mutluluk, hayatınızın kontrolünü elinizde tutarak seçim yapabilme özgürlüğü elde etmekle başlar. Ekonomik bağımsızlık, size sadece bir özgürlük duygusu kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda hayatınızdaki her anı daha değerli kılar. Artık sabahları acele etmeden, zamanın nasıl geçtiğini anlamadan uyanabilmek, o yavaş sabahları en iyi şekilde değerlendirebilmek, gerçek zenginliktir. Günün bir kısmını sıkıcı görünen ama aslında huzurlu, sakin anlarla geçirmek, mutluluğun derinliğine inmektir. İyi bir gece uykusu, zihinsel huzur ve anda kalabilme becerisi, hiçbir markanın veya gösterişli yaşam tarzının size sağlayamayacağı lükslerdir. Bunlar, gerçekten değerli olan şeylerdir. Zihninizi ve bedeninizi dinlendirebilmek, sevdiğiniz insanlarla keyifli zamanlar geçirebilmek ve sizi sevenlerin varlığını hissedebilmek, hayattaki gerçek anlamda sahip olmanız gereken değerlerdir. Sonuç olarak, hayatınızdaki gerçek mutluluğu ve huzuru, dışsal faktörlere değil, içsel zenginliğe odaklanarak bulabilirsiniz. Belki de lüks, dışarıdan satın aldıklarımızda değil, içimizde inşa ettiklerimizde saklı. Kendinize şu soruyu sorman yeterli. Gerçekten bana iyi gelen ne? Zihinsel huzurun, içsel özgürlüğün ve sevdiklerinle geçirdiğin zaman, işte tüm bunlar, gösterişsiz ama en değerli lüksler. Dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu video sana iyi geldiyse abone olmayı ve yorum bırakmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.